Ay ışığı taşlarla örülü eski bir köy yolunu hafifçe aydınlatıyordu. Yolun sonunda terk edilmiş bir köyden geriye kalan yıkık evler ve gökyüzüne doğru uzanan ölü ağaçlar vardı. Bu köy yıllar önce bir lanet yüzünden boşaltılmıştı. Köyde kimse yaşamıyordu. Sadece sessizlik ve ürkütücü bir his vardı. Ama bu gece farklıydı. Üç kişi bir hikayenin peşinden buraya gelmişti. Elif tarih araştırmacısıydı. Yanında fotoğrafçı arkadaşı Kerem ve paranormal olaylara meraklı Can vardı. Üçü köyün ortasında olduğu söylenen türbeyi ve mezarlığı ziyaret etmek istiyorlardı. Efsaneye göre köy halkı zamanında türbeyi koruyamamış, bir büyücünün lanetlediği bu yer halkı sonsuz bir karanlığa sürüklemişti. Elif köyün geçmişine dair pek çok eski belge bulmuştu. Belgelerde köyde yaşayanların zamanla sebepsiz yere ölümlerle karşılaştığı ve türbenin etrafında tuhaf olaylar yaşandığı yazıyordu. Köyün en son yaşayan imamı köyden kaçarken "Bu lanet bitmedi, kimse buraya geri dönmesin" demişti. Elif bu gizemi çözmek için yanına Kerem ve Can'ı almıştı. Köye yaklaştıklarında hava aniden soğudu. Kerem arabayı durdurup içeriye doğru baktı. Sis köyün üzerini örtmüş gibiydi. Elif, "Burada bir şeyler yanlış," dedi. Can ise heyecanla kameralarını hazırlıyordu. Köy tamamen terk edilmişti. Çatısı çökmüş evler, taş yollar ve yer yer devrilmiş mezar taşları. Her şey zamanla yok olmuş gibiydi. Ama bir şey köyde yaşamaya devam ediyordu. Rüzgarda taşların arasından garip fısıltılar duyuluyordu.
Üçlü köyün ortasındaki mezarlığa ulaştığında türbenin silüetini gördüler. Türbe diğer yapılara göre daha sağlamdı. Ama üzerine yosunlar ve tuhaf semboller kazınmıştı. Türbenin önündeki eski mezar taşları kırık ve eğilmiş haldeydi. Elif taşlardan birine eğilip yazıyı okumaya çalıştı. Adı yok, tarih de yok. Bu hiçbir mezar taşı gibi değil, dedi. Kerem fotoğraf makinesini kaldırıp birkaç kare çekti. Çektiği her karede bir gariplik vardı. İlk fotoğrafta bir gölge, ikincisinde ise taşların arasında bir çift göz beliriyordu. "Biri bizi izliyor," diye fısıldadı Kerem. Can fenerini açıp etrafı taradı ama kimse yoktu. "Elif, buradan dönelim. Bu hiç iyi bir fikir değil," dedi Can. Ama Elif kararlıydı. Türbenin içindeki sırrı çözmeden gitmeye niyeti yoktu. Türbenin kapısını açtıklarında içeriden yoğun bir çürüme kokusu yayıldı. Sandukanın etrafına daire şeklinde dizilmiş eski mumlar vardı. Elif sandukanın üzerindeki sembolleri incelemeye başladı. Bu bir tür mühür gibi. Sandukanın içinde ne olduğuna dair bir şeyler yazılmış olabilir. Tam o sırada Can dışarıdan bir ses duydu. Mezarlığın diğer ucundan bir gölge hızla geçti. "Burada yalnız değiliz," diye bağırdı. Kerem kamerayı kapattı ve tedirgin bir şekilde geri çekildi. Türbenin içindeki hava ağırlaştı. Mumların dumanı sanki hareket ediyordu. Mezar taşlarının arasından beliren gölgeler insan silüetine benziyordu. Ama şekilleri yamuk ve bozuktu. Her biri boğuk bir hırıltıyla üçlüye doğru yaklaşıyordu. Elif sandukanın üzerindeki yazıları çözmeye çalıştı. Eski Türkçe ile yazılmış bir metin okudu. Kutsal olan rahatsız edilirse karanlık yayılır. İyi olan kalpleri kurtarır, tövbe karanlığı uzaklaştırır. Dua etmeye başladılar ama gölgeler durmuyordu.
Alevler büyüdükçe gölgeler çığlık atmaya başladı. Çığlıklar mezarlığın her yerinde yankılanıyordu. Gölgeler birer birer yok olmuş gibi göründü. Türbe karanlığa gömüldüğünde her şey sessizleşti. Ancak üçlü köyden çıktıklarında olayların bitmediğini fark etti. Kerem'in çektiği fotoğraflarda gölgeler hala beliriyordu. Can her gece aynı rüyayı görmeye başladı. Türbede yanan mumlar ve mezar taşlarından yükselen gölgeler. Elif ise içine kapanmış, kimseyle konuşmaz olmuştu. Bir hafta sonra Elif'in evinde bir olay yaşandı. Türbede gördüğü semboller bir sabah duvarında belirmişti. Kerem'in çektiği fotoğraflardan biri Can'ın odasında kendi kendine yanmaya başladı. Lanet köyü terk edenlerin peşini bırakmamıştı. Artık biliyorlardı. Bu köyden kaçan kimse tamamen özgür kalamazdı. Karanlık bir kez ruhlarına dokunmuştu ve geri dönmeleri an meselesiydi.